Hür TV'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün 16 Ekim 2020 Cuma günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Işık Kimin İçinde başlıklı yazımızı paylaşacağız. Dünkü yazımızda aktardığımız ışıklar yanıyor polemiği ile ilgili olarak önceki gün sonraki saatlerde ayrıca şunlar da yaşandı. Anayasa Mahkemesi konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve Anayasa Mahkemesi'nin herhangi bir üyesinin şahsi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar Anayasa Mahkemesi'nin kurumsal görüşünü yansıtmaz deyip kenara çekildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Anayasa Mahkemesi'ni kapatma arzusunu da ima ederek bu ülkede darbeci karanlık kafaları aydınlatacak ışığın anahtarı tektir ve o da aziz milletimizin iradesidir. Gereken her durumda o irade sağduyu ile ışıkları açar ve lüzumsuzsa da kapatır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuyla ilgili soruyu nedense işi Anayasa Mahkemesi'nin kurumsal yapısına da bağlayarak şöyle cevapladı. Burada özellikle bireysel bir tweet olarak bunu değerlendirmek doğru olmaz. Çünkü bütün çalışıyoruz, ışıklarımız yanıyor ifadesiyle zaten bir bütünü ifade eden, adeta bir kolektif yapıyı ifade eden bir yaklaşım burada söz konusu. Çok talihsiz bir açıklama. Bu talihsiz açıklamayı keşke yapmamış olsaydı. Kaldı ki bir üyenin üzerine böyle bir şey düşmezdi. Anayasa Mahkemesi üyesinin adeta böyle bir sürecin içerisinde farklı bir şekilde yer alması, adeta bir siyasete soyunmuş olması, çok arzu ediyorsan bu işi istifa edersin, gelirsin, siyasetin içine girersin, siyasetin içinde bunu da bundan daha ötesinde söyleme şansını da yakalarsın, dedi. Ayrıca Erdoğan işin gereğini yapmanın ya da Anayasa Mahkemesi yapmanın da Anayasa Mahkemesi Başkanı'na ve Anayasa Mahkemesi'ne ait olduğunu söyledi ve Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılması konusunda istekli olduğunu da yeniden belirtti. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi üyesi Engin Yıldırım şu ek açıklamayı yaptı. İnsani bir yanılgıyla yanlış yorumlanmaya müsait şekilde paylaştığım mesaj dolayısıyla kamuoyundan özür diliyorum. Böylece görünüşte dalgalar duruldu, bir taşla birkaç kuş vuruldu. Anayasa Mahkemesi incek tepelerinden yuvarlandı, top ayağa düştü, mahkeme birilerinin gözünden düştü. Kamuoyu yeni rejime uygun yeni Anayasa Mahkemesi'ni hazır hale getirilmeye çalışıldı. Başarılabildi mi? Hayır. Zira AK-MHP hızla oy kaybediyor. Anayasayı değiştirecek güce yeniden erişmesi ise mümkün görülmüyor. Anayasa Mahkemesi'nin ışıklarının insan hakları için yanması ile Genelkurmay'ın ışıklarının iç siyaseti dizayn için yanması aynı şey midir?
Bir Anayasa Mahkemesi üyesinin mahkememiz gece gündüz görevinin başındadır anlamına da gelebilecek bir ifadesini alıp bu adam darbe istedi demek ne kadar makuldür? Bugünkü Anayasa Mahkemesi'nin sırtını yaslayabileceği bir genelkurmay mı var ki böyle bir ihtimalden söz ediliyor? Ya da bugüne kadar Anayasa Mahkemesi askeri göreve mi çağırdı ki bu yeniden muhtemel olsun? O halde ne oluyor? Bizce olan şu: somut adalet demek olan hukuk devleti ve insan hakları vurgusu ile neydi belirsiz milli irade vurgusu bir defa daha çatıştırılıyor. Ve bu çatışmadan iktidarın karlı çıkacağı varsayılıyor. Ama bu sefer zor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.